Yusuf Asaf. Ne yapıyorsun? Kuş tutmaya mı çalışıyorsun? Yakala. Tut onu oğlum. Kaçtı. Gel gel gel. Ay oraya uçtular. Evet bak yavru burada. Yavaş yavaş yok yakala. Yavaş yavaş elinle. Tut onu. Tut onu. Tut onu yemleyelim tut. Elinle. E, tut oğlum tut. Az önceki gibi. Ben seni pencereden gördüm ha. Tutmuştun kuşu. Yukarı çık yukarı. Tut onu. Yakalayalım onu. Yakalayalım onu. Yavaş yavaş. Kaçırtma. Heh, girdi oraya, tut onu. Hadi yemini ver. Aç burayı. Oraya girdi. Tut onu oğlum. Tut yemle onu. Yuvasına girdi. Tut onu. Aa, ne yaptın hayvana? Uf olur ama. Uf olur. Al onu içinden. Al onu içinden. Böyle kalsın, o çıkar. Çıkınca tut. Kim o? Kim o de? Hadi tut kuşu. Oğluş, kuş nerede? Oraya girdi bak. Yusuf kuşa bakıyor, kuş Yusuf'a bakıyor. Şimdi sıra öbüründe. Kuşları hapisliyor. Kuşları yuvasına mı geçireceğim? Yusuf Asaf. Ne yapacaksın oğlum? Yuvaya mı girdireceksin? Tamam tamam. Öbür kuşa git, öbür kuşa bak bak orada da var bak. Evet, bir bir kuşları yakalamaya çalışıyor Yusuf. Aha, sıra horoza geldi. Tavukta. Evet, yakala onları. Yakala. Kovalamaca oynayın hadi. Yusuf nereye saklandı? Yusuf. Yusuf Asaf nereye?
Ne yapıyorsun Yusuf Asaf? Sırada ne var? Kazlara bak hadi. Neyi arıyorsun? Kuşları mı? Nereye koşuyorsun? Nereye gidiyorsun? Bu kuş ne yapıyor orada? Yazık. Kuşa ne yaptın sen? Al onu getir hadi. <laughs> Çıkar. Kutuyu değil. Kuşu çıkar. Ablası yardım et ona. Kuşu çıkarsın içinden. Kutuyu yan yatır. Evet tamam. Tamam kızım. Oğlum yazık, ne yapıyorsun kuşa? Yan yatır kuşu yan. Kutuyu yan yatır. Evet tut onu getir. Yuvasına geçirelim hadi. Hay kuşu al kuşu. Kutuyu getirme.
Evet.
Tamam bırak sen Azra. Tamam getir. Getir. Evet. Kuşu böyle mi tuttun? Böyle mi getiriyorsun? Getir. Getir evine götürelim onu. Hadi ablası yardım et ona. Nereye gidiyoruz? Yuvası nerede bu kuşun?
Orada.
Tamam. Evet, yolculuk başlasın. Ne yapıyoruz? Kuşu gezdiriyoruz. Kuşu nereye götürüyorsunuz? Parka mı? Yoruldun mu? Yazık kuşun haline bakın. Kuş gezmeye çıkmış gidiyor. Nereye gidiyorsunuz?
Oraya.
Kazlar ne anlamı?
Buraya.
Kazlar.
Şimdi sözü çıkartacağız.
Kimin o kuş? Yusuf Asaf'ın kuşu yeni gelmiş.
Bizi yapacağız.
Hayır öyle yapma. Hayır indir.
Kuşu yakalayacağız.
Evet Yusuf Asaf kuşu çıkardı. Hayır kızım. Evet kovalamaca başladı. Kızım çekil şuradan. Şu tarafa gelsene kızım, bu tarafa. Yusuf yakala. Yusuf Asaf yakala.
Anne.
Tamam. İki elinle tut onu, yuvasına götürelim. Yusuf'un kuşla mücadelesi. Evet.
Mücadele edemezsin lan.
Evet, yakalayabilecek mi bakalım. Hadi Yusuf Asaf. Başar.